Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnsanlar otoriteye itaat etmeye meyillidir. Bir savaş olduğunda sadece askerler değil, sıradan halk da birer savaşçıya dönüşürler. Orduya katılan halk, komutanlarından aldıkları emirleri sorgulamadan uygularlar. Gündelik hayatını yaşarken insanları incitmemek için hassas olan bir hayvana dahi kaba davranmayan biri aniden ölüm makinesine dönüşebilir. Aldığı emri uygulamak için masum halkı öldürür. Hitler'in ordusunda Adolf Eichmann orada Yahudileri toplama kamplarına transferinden sorumluydu. Savaş sonrasında Amerika tarafından yakalandı. Tutukluyken kaçarken Arjantin'e gitti. Orada sahte kimlikle yaşarken Mossad tarafından yakalanarak mahkemeye çıkarılmak için Kudüs'e götürüldü. Mahkemede üç milyon Yahudinin öldürülmesinden sorumlu tutuldu. İdam cezası aldı ve idam edildi. Mahkemede kendisine yapılan suçlamaya karşılık savunma olarak ben sadece verilen emirleri uyguladım demişti. Sadece o değil, yakalanıp mahkeme edilen tüm Nazi askerleri aynı cevap verdiler. İnsanlar sadece emirleri uyguladıklarını söyledikleri kendilerini suçsuz kabul edebilir miydi? Bir otoritenin verdiği her emir sorgulamadan nasıl uygulanabilirdi? Bu konu üzerine bir araştırma yapmak isteyen Yale Üniversitesi'nin psikolog Doktor Stanley Milgram bin dokuz yüz altmış bir yılında bir deney yapmaya karar verdi. Gazeteye ilan vererek cezanın öğrenmedeki etikleri üzerinde çalışma yapmak için bir saatlik bir deney ücret karşılığında gönüllüler aradığını duyurdu. kırk denek bulduktan sonra deney başladı. Denekler yirmi ile elli yaş arasında ilkokul terkten doktor yapmışlara kadar değişik yaş ve eğitim seviyesindeydiler. Deneyde üç kişi olacaktı. Bir gözlemci, sorular soracak bir öğretmen ve sorulara cevap verecek bir öğrenci. Öğretmen ve öğrenci kura ile belirlenecekti. Fakat bu gerçek değildi. Gözlemci teknisyen önlüğü giymiş bir biyoloji öğretmeniydi. Öğrenci olacaksa oynayacağı rolü hazırlanmış bir muhasebeciydi. Denekler teker teker odaya alınıyor. Her defasında ekipten olan öğrenci rolündeki kişi ile denek arasında kura çekiliyordu. Ortada iki kağıt vardı. Sözde birinde öğretmen, diğerinde öğrenci yazıyordu. İkisi de birer kağıt seçiyorlar. Gönüllünün seçtiği kağıtta öğretmen yazıyordu. Çünkü aslında iki kağıtta da öğretmen yazıyordu. İnandırıcı olsun diye ekipte olan kişi benim kağıdımda öğrenci yazıyor diyordu. Odada bulundukları sırada ekipte öğrenci rolünde olan kişi öğretmen rolündekine konuşma arasında kalp rahatsızlığı olduğunu söylüyordu.
Roller belli olduktan sonra ekipten olan öğrenci diğer odaya geçiyordu. Öğretmen ve öğrenci birbirinin sesini duyuyor ama göremiyorlardı. Öğretmen elektrik voltajları yazan bir düzeneğin önüne oturtuldu. Öğrenciye akım kabloları bağla-, bağlandığını ve düzenekteki farklı voltaj düğmelerine bastığında o aradaki akımın öğrenciye ileteceğini söyledi. Gözlemci öğretmene bir grup soru cevap yazan dosya verdi. Dosyada sözcük çiftlerinden oluşan bir liste vardı. Öğretmen listeyi öğrenciye bir defa okuduktan sonra her sözcük çiftinde ilk sözcüğü okuyup öğrenciden ikinciyi söylemesini isteyecekti. İkinci sözcük için öğrenciye dört kelime sunacaktı. Öğrenci doğru kabul ettiği cevap için bir, iki, üç, dört yazan tuşlardan birine basacaktı. Öğretmen de önündeki düzenekte öğrencinin cevabını görecek. Eğer doğru cevapsa bir sonraki sözcüğe geçecek. Yanlış cevap verirse her defasında arttırarak elektriği verecekti. Gözlemci sistemin nasıl çalıştığını göstermek için öğrenciye kırk beş voltluk elektrik verdi. Aynı anda içerideki odadan öğrenci çığlığı duyuldu. Her şey planlıydı. Öğrenci bazı sorulara yanlış cevap verecekti. Her voltaj derecesi için önceden kaydedilmiş farklı seviyede çığlıklar vardı. Öğretmen voltaj düğmesine bastıkça çığlık duyulacaktı. Deney başladıktan sonra öğretmen rolündeki gönüllüler bunu uyguladılar. Yanlış cevaplar sonrası içindeki öğrencinin, içerideki öğrencinin çığlıkları duyuluyordu. Bir süre sonra voltaj artınca öğrenci içeriden masaj, yum-, masa yumrukluyor ve ben kalp hastasıyım, bunu yapmayı bırakın diye bağırıyordu. Öğretmenler gözlemciye öğrenci için endişelendiklerinin deneyi durdurmak istediklerini söylediklerinde gözlemci onlara her itiraz sonrası sırasıyla şu cevapları verdi. İlk itirazda lütfen devam edin. İkinci itirazda deney için devam etmeniz gerekiyor. Üçüncü itirazda devam etmeniz kesinlikle çok önemli. Dördüncü itirazda başka seçeneğiniz yok. Devam etmek zorundasınız. Öğretmen rolündeki denek öğrencide kalıcı bir hasar oluşup oluşmadığını sorduğunda her ne kadar şoklar acı verici olsa da kalıcı bir doku hasarı oluşturmayacaktır. Lütfen devam edin cevabını alıyordu. İçerideki işbirlikçi öğrenci deneyin durdurulması için yalvardığında gözlemci öğretmene öğrencinin hoşuna gitse de gitmese de her bir kelime çiftini öğrenene kadar devam etmek zorundasınız. Dolayısıyla lütfen devam edin diyordu. Deneklerden yüzde altmış beşi en yüksek derece olan dört yüz elli volta kadar çıktı. Geri kalanlardan üç yüz volta kadar çıktılar. Stanley Milgram yazdığı İtaatin Tehlikeleri adlı makalesinde yaptığı deneyi şöyle özetledi. İtaatin hukuksal ve felsefesel açıdan, açılardan devasa önemi bulunmaktadır. Ancak bunlar çoğu insanın somut durumlarda nasıl davrandığı konusunda fazla bilgi vermez. Yale Üniversitesi'nde sıradan bir insanın sadece bir deney bilimcisinden aldığı emirle başka bir insana ne kadar acı çektirdiğini ölçmek için basit bir deney düzenledim.
Katılan deneklerin güçlü vicdani duyguları ile saf otoriteyi çalıştırdım ve kurbanların acı dolu çığlıklarının eşliğinde genellikle otorite kazandı. Yetişkin insanların bir erk makamının komutası doğrultusunda her şeyi göze almakta gösterdikleri aşırı isteklilik çalışmamızın acilen açıklama gerektiğine önemli bulgusudur. Sadece görevlerini yapan, kendi başlarına vahşi işlere kalkışmayan sıradan insanlar korkunç bir yok etme işleminin bir parçası olabilmektedirler. Ek olarak yaptıkları işin yıkıcı sonuçlarını apaçık görmelerine rağmen temel ahlaki değerlerle çalışan bu görevlerde pek az kişinin otoriteyi reddetme potansiyeli olduğu görüldü. Stanley Milgram yaptığı bu deneyden yola çıkarak iki teori geliştirmiştir. Törecilik teorisi ve aracılı durum teorisi. Teoricilik teorisi bir birey ve ait olduğu grupla ilgili teoridir. Eğer ki birey karar alma konusunda uzman ve kabiliyetli değilse karar vermeyi gruba ve hiyerarşik düzene bırakacaktır. Grup bireyin davranışsal modeli olacaktır. Aracı durum teorisi boyun eğmenin ana unsuru bireyin başkasının dileklerini yerine getirmesinden ötürü kendini yaptığı davranışlardan sorumlu görmemesidir. Eğer ki bu görüşü benimseyecek olursa boyunduruğun tüm gereklilikleri yerine getirilmiş olur. Stanley Milgram'ın çalışma notlarına ve anılarına göre son şokları uygulamayı reddeden katılımcıların hiçbiri ne deneyin kendisinin durdurulmasını talep etti ne de izin almadan dolayı terk ederek kurbanın durumunu kontrol etti. Oysa Stanley Milgram deney yapmadan önce Yale Üniversitesi'nin on dört psikolojik yüksek lisans öğrencisiyle sonuçların ne olacağına yönelik bir anket yapmıştı. Ankete katılanların tamamı sadece birkaç sadist eğilimli deneyin, deneyin en yüksek voltajı uygulayacağını, bu oranın da yüzde bir iki oranında olacağını düşünüyorlardı. Stanley Milgram öğrencilerin dışında meslektaşı öğretim görevlilerinin de fikirlerini alarak bir sözlü anket yapmıştı. O ankette de benzer bir sonuç çıkmıştı. Öğretim görevlileri sadece birkaç deneyin çok kuvvetli şok uygulayacağını düşündüklerini söylemişlerdi. Deney daha sonra hem Stanley Milgram hem dünyanın değişik yerlerinde psikologlarca tekrarlandı. Değişen bir şey olmadı. Philip Zimbardo'nun açıklamasına göre deneyin farklı şekilde bittiği durumlarda pek rastlanmadı. Marley, Mart Baltimore Eyaleti Üniversitesi'nden Doktor Thomas Bias deney tekrarlarından, tekrarlarından elde edilen sonuçlar üzerinde bir meta analiz yürüttü. Bulgularına göre ölümcül gerilimler uygulayan, uygulayabilen katılımcıların oranı yer ve zamandan bağımsız olarak dikkat çekici bir biçimde sabitti. yüzde altmış bir ile yüzde altmış altı arasında seyrediyordu. Stanley Milgram'ın itaat deneyi elli yıl önce sonra Santa Clara Üniversitesi'nde Jerry Burger küçük değişikliklerle deneyi tekrarladı. Bu defa deneklerin yüzde yetmiş dokuzu dört yüz elli volta kadar çıktılar.
Evet, maalesef insan kendisini dizginleyecek bir ilahi buyrukla temas etmediğinde sonuç korkunç oluyor. İnsanın içindeki bu vahşi ve zararlı yön ancak ve ancak bir yaratıcıya itaat ile kontrol altına alabilir. Bir kişi Müslüman olduğunda Allah'ı tüm canlıların yaratıcısı kabul eder. O canlılardan herhangi birine bir zarar verecek olursa ahirette bunun hesabını vermesi gerektiğini bilir. İslam'a göre bir insan değil, başka bir insana nasıl zarar vermek herhangi bir hayvana da kendisine yönelik tehlike olmadıkça zarar veremez. Üstelik gözden kaçan ince bir ayrıntı var. Bir insan sadece başka insana değil, insan olduğu için kendisine de zarar vermez. İşte İslam böyle bir din. Müslüman savaşmak zorunda kaldığında dahi ölçülü hareket eder. Savaşmayan sivil halka, o bölgedeki hayvanlara, ağaçlara zarar veremez. Komutana itaat etmesinin sınırları vardır. Allah'a isyan olan yerde kula itaat yoktur. Komutanın ondan bir sivili ya da teslim olmuş bir askeri öldürmesini isterse asla bunu yapamaz. Bu örnekte olduğu gibi bilimsel bir çalışma için olsa da bir insana zarar verilemez. Bugün Amerika ve Avrupa'nın maaşlı askerleri dünyanın dört bir yanında masumları öldürüyorlar. Onlara sorulacak olsa ben işimi yapıyorum diyecekler. Çünkü onlara göre askerlik bir meslek. Onlar da mesleklerin gereğini yerine getiriyorlar. Oysa çalışıp maaş almak için Amerikan ordusuna giren bir kişi muhtemelen dünyanın her yerinin bir yerinde masum birilerini öldürecek. Bu kesin olan bir şey ama bunu hiç düşünmüyorlar. Akıllarınca üstlerine itaat ederek sorumluluk almıyorlar. Bu dünyanın yaşanabilir olması için İslam'a mecburuz. Dünyaya barış ve huzur ancak İslam ile gelebilir. Velhamdülillah.